Oğlum neyim lan ben? Lan tüm karizmayı aha bu patik bozuyor. Bak bak. Böyle patik mi olur oğlum? Dostlar selam kardeşim. Bugün yepyeni bir duyuru videosuyla sizlerleyim. Bugün kanalımız hakkında yeni bir düzene giriyoruz. Ee, artık kanalda yeni bir düzen olacak. Yani zaten eski stil takılacağız biraz ama hani e, değişiklikler yapacağım. Önemli bazı vereceğim bilgiler var. Bu arada böyle mal gibi eğildim. Şu an tripodu ayarlayamadım. Bir tık kafa kısmında sıkıntı var zaten, P U B G izleyenler biliyor. O yüzden tam ayarlamadım, böyle eğilerek konuşacağım. Şimdi dostlarım bildiğiniz gibi biz e, sürekli P U B G Mobile atıyorduk. Yani tek oyun olarak P U B G Mobile olarak ilerliyorduk. Ama artık ben biraz daha farklı oyunlara yönelmek istedim. Çünkü hani artık ben bol bol video çıkarmak istiyorum ve hani bir yerden sonra P U B G'de hani mesela bazen oturuyorum üç saat beş saat video çıkmıyor. Yani onun dışında böyle hani farklı oyunlardan zevk alıyorum ve sizlere farklı içerikler de sunmak istiyorum aynı zamanda. Tabii şu an kanalımızda en çok izlenen oyun tartışması zaten P U B G Mobile. Onun dışında bir geçenlerde Outlast Mobile denedik. O da biraz izlendi. Hani P U B G'den de az olsa yine izlendi biraz. Sonra e, Gangstar New Orleans serimize başladık. Onu zaten bilenler biliyor. Şu an ekranda çıkıyor. Ama şimdi ikinci bölümün izlenmesini görüyorsunuz. Ben ne yapayım? Şimdi şu an ne yapayım ne yapayım diye düşündüm. Farklı oyunlar da atmak istiyorum. Aynı zamanda P U B G'yi de bırakmak istemiyorum. Zaten bu olayı önceki açıklama videomda konuşmuştuk. Hani P U B G'yi e, ne zaman bırakırım, ne olursa bırakırım falan. Onu da izler, isterseniz bundan sonra izleyebilirsiniz. O yüzden P U B G'yi bırakmayacağım ve bırakacağım gibi de durmuyor. Ama şimdi bir kanalda e, hem P U B G hem başka oyun hem başka oyun falan gitmiyor açıkçası. Hani ben tek bir oyun olarak çekmek istiyorum P U B G'yi. Ama öyle olmayacak. Şimdi e, benim şu an ekranda gördüğünüz yedek bir kanalım vardı. Şu ekranda şu anda onu görüyorsunuz. Onu açıklamaya sabitliyorum. Aynı zamanda da yorumlarda sabitleyeceğim. Yorumlarda falan sabitlerim. Açıklamaya da linkini bırakırım. Gidip o kanala abone olursanız çok çok mutlu olurum arkadaşlar. Hani o kanalda da her gün video yayınlayacağım. Yani şimdi bu kanalda Lonely Wolf kanalımızda her gün hani bir gün P U B G gelirse bir gün T üç Arena gelecek. Çünkü T üç Arena'ya da biraz yoğunlaşmak istiyorum. Oyun açıkçası gayet hoşuma gitti ve o oyuna da yoğunlaşacağız. Hani burada iki gün P U B G mi geldi? Bir gün T üç Arena gelir. Üç gün T üç Arena mı geldi? Beş gün P U B G gelir falan. O şekilde ilerleyeceğiz. Tabii bu saydığım gündelikler belli olmayabilir. Hani iki gün T üç Arena girebilir. Bir gün P U B G gelebilir. Haberiniz olsun. Hani burada iki video şeklinde, iki içerik şeklinde ilerleyeceğiz. Hani bu kanalı zaten biraz daha büyüttüğüm, kitle topladığım zaman belki bu kanala farklı oyun videoları çekerim. Ama onu sanmıyorum. Hani Ben bir oyuna ağırlık vermek istiyorum ki bu da P U B G Mobile olmalı bence ama dediğim gibi benim T üç Arena videoları da çok hoşuma gitti. Hani kendim oynamak, işte içerik yapmak falan hazırlamak. Aynı zamanda bunda ana kanalım olan, şu an izlediğiniz kanalım olan hani Lonely Wolf'a sunmak istiyorum. Wolf'a ne am? Lonely Wolf'e sunmak istiyorum. Hani o yüzden burada iki oyunun videosunu çekeceğim. Bir P U B G Mobile, bir de T üç Arena. Oynamayanlar varsa da T üç Arena ya gayet güzel bir oyun, oynayabilirsiniz zaten. Ee, yarın T üç Arena videosu gelecek muhtemelen. Yani yarın ya T üç Arena gelecek ya da P U B G gelecek. İkisinden biri gelecek. Muhtemelen şöyle bir düşüneyim. Bu videodan sonra P U B G deneyeceğim. Video çıkarabilirsem yarın P U B G gelir. Gelmezse de T üç Arena gelir. Bu arada bilmeyenler varsa bildiğiniz gibi okul saatlerinize göre ben video paylaşıyorum. Hafta içi saat on beş sıfır sıfırda yani saat beşte video gelecek. Hafta sonunda saat ikide, e, yani öğleden sonra falan atarım. O da hafta sonunda saat ikide, cumartesi pazar saat ikide. E, onun dışında hafta içi de saat beşte video gelecek. Haberiniz olsun. Zaten yaz geldiği zaman tekrar okullar kapandığı zaman falan videolarımızı yine erken saate çekeriz. Çünkü videoları erken atsam siz okulda olacaksınız ve birçoğunuz erken izleyemeyecek. Öyle yapmanın da bir mantığı yok. O yüzden videolarımızı o şekilde gireceğiz. Genel olarak ikinci kanaldan bahsedelim. Normalde ben Minecraft'ta da bu kanala çekmeyi düşünüyordum. Ama hani aslında şu an bu kanala atsam benim için daha karlı arkadaşlar. Hani çünkü bu kanalda benim para kazanmam açık ve hani bir içeriği burada patlatsam benim faydama. Çünkü para kazanıyorum ve açıkçası bir an önce iyi şeyler yapıp bir sistemi de dizmek istiyorum. Yani bu kanala aslında Minecraft atsam belki daha fazla izlenir, güzel gel, güzel şeyler olur ama e, bilmiyorum açıkçası. Ama Gangstar New Orleans'ı kesinlikle yedek kanala atacağım. Yani yedek dediğim diğer oyun kanalına paylaşacağım. Ee, onun da haberiniz olsun. Yani diğer oyun kanalına kesinlikle abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi açıklamada, yorumlarda kanalın linki sabit. Oradan abone olursanız çok çok mutlu olurum. Ee, oraya her gün e, bir oyun videosu atmaya çalışacağım. Yani her gün muhtemelen oraya da video gelecek. Hani günde artık iki video şeklinde ilerleyeceğiz. Birincisi hani E B G kanalın ismi, bu arada diğer kanalın ismi E B G Lonely Wolf. Bir gün oraya gelecek. Ya Gangstar gelir ya Minecraft gelir. Artık yeni bir oyuna başlarsak farklı ekiple Among Us gelir. Her gün oraya video atacağım. Bu kanalda ya işte ya T üç Arena gelir, her gün video gelecek bu arada. Bu kanalda da ya T üç Arena gelir ya da P U B G gelir. Ağırlık olarak tabii ki de ben yine P U B G düşünüyorum. Çünkü vazgeçilmezimiz ve e, beni yine de şu an bir tık daha biraz daha kitle toplamamı sağlayan P U B G Mobile. Ama dediğim gibi T üç Arena'da yeni bir oyun. Hani güzel bir oyun. Şu anda indirmesi çok fazla olmayan bir oyun ve bu oyun YouTube'da bence e, izletebileceğim bir oyun. Hani güzel yerlere getirebileceğim bir oyun ve oyunla beraber benim de güzel yerlere gelebileceğim bir oyun olduğunu düşünüyorum.
O yüzden T üç Arena'dan da vazgeçmeyi düşünmüyorum. Dediğim gibi hoşuma gitti. Normalde buraya sadece aslında hani P U B G Mobile olarak devam etsem bu kanala, bence P U B G Mobile daha fazla izlenir. Ee, ki zaten P U B G Mobile izlenmelerini de şuraya koyuyorum etrafa bir yere. Oradan bakabilirsiniz. Ağırlık basan video zaten P U B G Mobile. Ama dediğim gibi hani bir düşündüm, bu kanala böyle sürekli böyle farklı farklı oyun videoları denemek istedim. Hani e, ondan sonra işte ilerleten zamanlarda da e, ayrı bir vlog kanalı açıp e, sürekli vlog çekmeyi düşünüyordum. Ekiple böyle farklı challenge'lar falan. Ama arkadaşlar hani YouTube'da hani belli bir oyunu tek bir şekilde çekersek daha fazla kitleye erişebilme şansımız var. Çünkü hani sürekli o oyuna asılıyorsun, sürekli o oyunun videolarını çekiyorsun. Hani tek oluyor. Mesela ben e, kaç gündür T üç Arena oynamaktan üç dört gündür P U B G girmiyorum ve hani iki oyuna odaklamak aslında çok çok zor. Ama dediğim gibi hani bir T üç Arena bir de P U B G çekersek çok çok daha iyi olacak bu kanala. Diğer kanala da aynı zamanda işte ya Gangstar Neverlands ya Minecraft falan. Dediğim gibi Minecraft'ı buraya atmam aslında daha mantıklı. Ama işte bilmiyorum, diğer kanala atmak istiyorum Minecraft'ı. Dediğim gibi hani ben böyle tek bir içerik görmek istiyorum. Böyle hani kaydırdığım zaman aslında T üç Arena'yı da diğer kanala atmak istiyorum ama burada da biraz hani biraz daha kendimi hızlı bir şekilde büyütüp izletip hani ana kanalım olan Lonely Wolf'u büyütmek istiyorum. Dediğim gibi ilerleyen zamanlarda hiçbir şey belli olmaz. Belki diğer kanal çok fazla patlayacak. Oraya yoğunlaşacağız. Hiç belli olmaz arkadaşlar. Ee, ama bilmiyorum. Şu an zaten diğer kanalda ekranda yine çıkıyor. Oradan abone olabilirsiniz. Orayı da bir iki bin abone kısa zamanda yaparsak çok çok mutlu olurum. Ee, bu şekilde diyeceklerim. Hani dediğim gibi inşallah iki yerde de güzel bir şekilde gelişiriz. Yani bilmiyorum, aslında kafam biraz hala karışık. Hızlı mı karar verdim ve doğru mu karar verdim bilmiyorum. Yorumlarda siz de düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Belim ağrıdı anasını satayım. Yani ama inşallah doğru karar vermişimdir. Çünkü yani ben aslında T üç Arena'yı da yan kanala çekeceğim ama dediğim gibi hala kararsızım. Zaten videodan da anlaşılıyor. Hani bu kanalda şu anda e, izleyeceğiniz iki içerik var. T üç Arena ve e, P U B G Mobile. Hatta ilk olarak P U B G Mobile, sonra T üç Arena. E, günde bu kanala iki video girmek isterdim. Aslında yapabiliriz onu da. E, sabah P U B G Mobile atsam veya sabah T üç Arena atsam, akşam P U B G Mobile atsam yetiştirebilirim. Her türlü yetiştiririm. Ama işte bu kanalda da o zaman algoritma sıkıntısı olur. Hani mesela T üç Arena'yı mı attım ilk? Onun bildirimini atar, P U B G'nin bildirimini atmaz. Hani o şekilde kanalın algoritma sistemi biraz sıkıntıya girer. O yüzden yan bir kanal, hani ek bir kanal şart. Hani ben sürekli dediğim gibi hani bu kanalı şey olarak yapmak istiyorum. İşte hem Minecraft atayım, hem onu atayım, hem bunu atayım, hem şunu atayım ama öyle olmuyor işte arkadaşlar maalesef. Hani belli, belli bir kitle var. Mesela P U B G Mobile atıyorum üç yüz beş yüz izleniyor. Hani T üç Arena attım mesela o gün. altmış yetmiş izlendi.
E, işte Gangstar Neverland attım. İlk bölümünün izlenmesi burada. İkinci bölümün izlenmesi burada. Çok çok düşük. Hani o yüzden hani sadece zaten P U B G Mobile atsam çok daha hızlı gelişirim. Ama dediğim gibi T üç Arena'yı da bir yere koymak istiyorum bu kanalda. Bilmiyorum artık neler yapacağız, neler olacak, nasıl bir şekilde ilerleyeceğiz. Biraz kafam karışık aslında ama dediğim gibi bunu toparlarız. Her türlü e, ayarlarım, ya ayarlarım diye düşünüyorum. E, dediğim gibi yan kanala, e, kısaca özetlemek gerekirse yan kanalımıza, yani yan dediğim diğer ikinci oyun kanalımıza Minecraft videoları gelecek. Minecraft'ta da ben kuzenimle çektim Ömer Efe'yi. Zaten geçen Outlast videosunda bilen biliyordur. E, yan kanala Minecraft videoları gelecek. E, aynı zamanda ekiple çektiğimiz farklı oyunlar olur. Among Us videoları olur. Veya farklı ekiple çekilebilecek oyunlar olur. Ee, ve Gangstar Neverland serisine bir kere başladım. O kanalda da o seriyi bitirmeyi düşünüyorum. Yani bundan sonraki bölümleri, ilk iki bölümü bu kanala yayınladım. Ee, sonraki bölümleri artık o kanala atacağım. O yüzden şu anda dediğim gibi tekrar hatırlatayım. Açıklamada ve yorumlara sabit olan linke gidip kanala abone olursanız ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çok çok önemli. Bildirimleri tüm yaparsanız çok çok mutlu olurum arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadardı. Dediğim gibi inşallah doğru karar verebilmişimdir. Hani inşallah yani güzel yerlere geliriz. E, P U B G Mobile'i zaten bırakmıyoruz. Devam bir şekilde halledeceğiz kardeşim. Ya, P U B G Mobile zaten vazgeçilmezimiz. O zaman arkadaşlar yarından itibaren hem T üç Arena, yani bir gün T üç Arena gelse bir gün P U B G Mobile şeklinde ilerleyeceğiz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.